Şöyle düşün, ayrılık evrenin durdurma değil, duraklatma tuşuna basma şekliydi. Peki ya şimdi? Oynat düğmesine basıldı ve müzik yüksek sesli. Tekrarlanan sayılar sana ilahi kaynaktan neon aşk notları gibi yanıp sönüyor. Onu canlı renklerde hayal ediyorsun, geçici bir gölge olarak değil, uyandığında bile kalıcı olan gerçek bir varlık olarak. Sabah kahven bile köpükte onun baş harflerini yazıyor, tamam, belki de bu sonuncusu değil. Eğer baristan kozmik şakaya dahil değilse ama fikri anladın, işaretler artık ince değil. Hey, güzel ruh, aşk hikayen sadece senin değil, artık bizim de diye haykırıyorlar. İşte vahşi kısım. Bu işaretler sadece senin için değil, onun içinde. İkiz alevler enerjik bir dalga boyu paylaşır, bu yüzden evren sinyalleri yükselttiğinde bu genellikle onun nihayet ayarlandığı içindir. Belki sana her yerde şarkınızın çaldığını görüğüne dair mesaj atıyor. Ya da seninle aynı olan bir rüyadan bahsediyor. Ya da bu eğlenceli aylardır takip ettiğin aynı sayıları, sembolleri veya tuhaf tesadüfleri fark etmeye başlıyor. Bu şans değil, bu evrenin gözlerini devirmesi ve sonunda yeterince uzun sürdü demesi gibi. Ama gerçekçi olalım. Sadece işaretler birleşmeyi garanti etmez. Onlar ekmek kırıntıları, ziyafet değil. Gerçek sihir onlara güvendiğinde gerçekleşir. Her tüyü veya plaka numarasını takıntılı bir şekilde çözmeyi bırakıp sana ait olanın zaten yolda olduğunu bilerek rahatladığında. Evren seninle alay etmiyor, seni hazırlıyor. Ve şimdi bu işaretleri görüyorsan bu ikinizin de düşündüğünüzden daha yakın olduğu içindir. Peki sırada ne var?